Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'a giriyoruz. Hangisine tıklayayım? Şuna tıklayayım. Şuna tıklayayım. Bu değil. Abicim beraber oynayalım mı? Abicim. Abicim beraber oynayalım mı? Arkadaşlar benim amacım buradaki suyu lavla toplamak. Ben arkadaşlar böyle bir yer. Ben daha önceden ya böyle şey yapmıştım azap. Arkadaşlar ya. Yanıma gidip televizyon izleyeyim. Arkadaşlar o yerde sanıyor ki ben burada çalışıyorum. Adamlar bana bunu veriyor. Bir şeyler veriyor sanıyorlar. Lan benim yazım nerede? Şöyle gideyim. Bir doluyor. Git git. Git git. Git git. Gidiyorum. Gidiyorum. Nerede bu? Nerede lan bu? Buldum, gidiyorum. Evime gidiyorum. Araziden çıkın lan. Benim ağzımdan burası. Durma. Öldüreyim mi lan seni? Öldün. Ben de öldüm. Lan, lan, lan. Sen kaldı. Sen kaldı. Lan, lan. Uuu, benim çalıştığım yer. Ben de çalışmıyorum ya. Neyse arkadaşlar ben evime gideceğim. Asla ben evime gidiyorum. Evime gidiyorum. Evimde de televizyon izlerim biraz. Evimde de televizyon var ya. Ana lan sen de lan ha. Ne lan? Sen öldürdün. Koş koş koş. Evime gidiyorum. Uçarak evime gidiyorum. Ben öldüremedim.
Evim de orada. Hiç köylü gidemiyor. Şöyle bir televizyon. Arkadaşlar ben köylülere ev yaptım. Ben arkadaşlar köylülere ev yaptım. Açık kalsın. Belki girerler. Bir tane olsun. Bana da. Uuu, kaza oldu. Neyse arkadaşlar ben evime gidiyorum. Evime gidiyorum. Evime gidiyorum. Aa, geldim, çok az kaldı. Neyse şöyle. Body body body. Oo, uçurma. Lan niye burada böyle var? Niye kurtlarım nerede? Lan kurtlarım nerede? Asla böyle var. Allah Allah. Aleyküm selam. Oo, güzel. Hadi oturayım şöyle de. Şöyle oturayım. Oo, çok güzel bir film. Aa, çok güzel bir filmmiş. Böyle güzel bir film. Lan sen niye burası? Hayır. Koşuyorum, koşuyorum, oley. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Nasıl? Nasıl? Evimin köpeğini de yapayım, güzel olsun. Çık lan köylü, benim evim burası. İstersen seni öldürmeyeyim, ben buranın muhtarıyım. Ben gel lan buraya. Oo.
Anneciğim ellerine sağlık.
Şuraya koyun. Vallahi öldürürler. Öldürürler. Direkt direkt öldürürler. Şunun koyun hele. Koyun. Hadi. Birlikte Minecraft oynayak mı?
La la bilmem la bilmem la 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 bilmem la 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 bilmem la.
Dur. Sen çekme oğlum.
Gidiyor. Şimdi ben de alacağım.
Ben video çekiyorum. Uuu, çok kötü kaldı. Hayır, öldü. Öldü. Öldü lan, koyunumu niye öldürüyorsunuz? Lan bak şimdi gelirsin var ya, sizi döverim ha. Tamam hadi. Video çekiyorum. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Tamam lan. Lan ben de. Ne oldu? Allah'ım takıldı. Aha. Evet. Huu. Merhaba arkadaşlar, bakın. İşime istemiyor abi. Bugün tatil yapayım ya. Ben de oturup dinleneyim. Oyun başladı. Biraz bulurum artık. Ben şunları izliyorum.
Daha havalı araba.
Şuraya şunu yapayım. Kötü ya burası.
İzliyorum bir resmen uçuyorum. Lamborghini. Lamborghini.
Bir şey söyleme lan.
Sport.
Lan şurada video çekiyor oğlum. YouTube'a da göndereceğim zaten. Göndermeyi biliyorum abi. Neyse arkadaşlar, onu bırakalım biz. Daha gelelim. Şunu alalım. Şunu şöyle gidelim. Neyse. Aha, açamazsınız. Minecraft. Oo. Öyle oldu. Lan. Oo, çok güzel, çok güzel. Çok güzeldi. Benim çok güzeldi. Ne oluyor? Çok sessiz var. Olamaz. Ben son geldi. Hayır, Herobrine falan gelebilir. Koş yat çabuk. Oh, yatıyorum ya. Abicim yeni bir özellik daha gelmiş ha. Minecraft'ta.
Hani koyun öldürürken gözleri kırmızı oluyor.
Tamam.
Hani siyah yerleri var ya, orası kırmızı oluyor.
Tamam.
Öleceğim, öleceksin ya. Öleceksin. Yeah. Şurada değil. Allah. Abi. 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 Hayır. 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 Abicim beraber Minecraft oynayalım mı? Tamam bekliyorum hadi. Çok güzel. Etim oluyor böyle ağaçlar. Hadi yapıyorsun işte. Ağlamayalım mı? Hala. Ne ağlamıyorum ya? O dünyadan çıkacağım. Neyse arkadaşlar ben bu dünyadan çıkacağım ya.
Zaten
Arkadaşlar abim de gelecekmiş.
Lamborghini süreceğim. Lamborghini süreceğim.
Arkadaşlar Minecraft'ta Lamborghini sürecekmiş abim.
Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini. Arkadaşlar tabii ki de çok farklı bir şey çıkacak. Ben spawn ettiğimde çok farklı bir şey çıkacak arkadaşlar.
Tamam.
Ben kendi günahıma girsem oluyor mu?
Olur, ben de gelebilirim.
Tamam.
Güzel bir yer buldum.
Şehir haritası mı yapayım yoksa?
Yo, istediğin yer olur. İstediğim yer olur. Yeni dünya orada. Ben seni bulamayabilirim.
Hadi hadi kastı oyun. Oyun kastı arkadaşlar. Oyunum böyle oldu bakın. Görüyor musunuz? Böyle oldu.
Görmüyorlar ki, sadece ekran çekiyor bu.
Tamam, ekrana yapıştırsak belki görürler.
<laughs> Arkadaşlar abim diyor ki ekrana yapıştırırsak da belki görebilirler dedi.
Ondan dedim. Basmayan bir yarım saatten beri.
Bekliyorum seni.
La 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 la
Seni bekliyorum.
Arkadaşlar bekliyorum abimi. Hadi ya gel diyorum. Çok sinirliyim şu an ya. Maçta kazandık ama.
Bekle ya. Davranış paketi hazırlıyorum.
Süper çalımlar attım.
Oynuyorum, oynuyorum arkadaşlar, oynuyorum.
Arkadaşlar abim girdi burada.
Dolan deme ha.
Niye?
Sakın dolan deme, sonra sırrımı bulursun.
Umut kalıyorum arkadaşlar.
Aslında DF etkinleşebilir.
Etkinleşme. Etkinleşmedi işte.
Etkinleşebilir. La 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 la.
Join. Ben gel giriyorum. Hadi lan gir.
Elimde araba tutuyorum. Allah, arabam lan sen şey yapmışsın. Sen gelmişsin.
<laughs>
Evet arkadaşlar, çok güzel bir Hadi arkamız oley, birazcık düz.
Arkadaşlar.
İlk arabamızı spawn edelim. Sonra right diyelim ve hadi ne artık.
Ben ne yapıyorum?
Çüş. Nereye geldi bre bu? Ne oldu? Lan vurdun mu bana?
Ya vurmadım.
Arabaya mı? Araba spawn oldu.
Ne bu? Ne bu?
Cadıdın lan sen de.
Ne?
Sen de cadı, ben de araba bak. Bekle şimdi.
Bu ne?
Cadı bak. Cadı suya mı düştü? Evet. Bak. Ben oradan çıktım mı? Evet. Ben de araba olarak gözüküyor.
Bende de aynı. Lan ne oldu?
Araba sürüyorum. Cadı bak. Cadı sürülecek mi? Ona bak.
Sürünmüyor.
Sürülüyor.
Baksana.
Bak.
Bende öyle bir şey gelmedi.
Şöyle şey oldu.
Bende öyle bir şey olmuyor.
Ne suya düştüm.
Lan bana da ver araba.
Sen binemiyormuşsun.
Ne?
Sen binemiyormuşsun.
Niye? Lan niye ben öyle dedim lan? Şimdi geri söyledim. Lan bu benim.
Dolar küçük.
Evet. Niye süremiyorum ben?
<laughs> Sende de mi şey çıktı? Otur. Right. Oğlum dur dur sana da yapayım dur. Bir dakika şimdi mi merak ettim.
Join dedim ben.
Chest mi? Ne chest'i lan? Dur lan ne chest'i?
Ben aldım.
Bismillah. Bu ne lan?
Hadi.
Hayır nasıl? Bekle.
Dur bir niye?
Orta orta. Bak şimdi. Ya benim skin zombi kalmış ya. Bak şimdi.
Sürüyor.
Ben sürüyorum.
Sürüyor. Ben de sürüyor.
Neyse.
Sen de sürüyorsun.
Suya düştüm ben. Al al. Sıra bende. <laughs>
Lan arabam nerede?
O sen de sürüp binip sürebiliyorsun da. Sen cadı sürüyor. <laughs> Ben araba sürüyorum. Sen cadı sürüyorsun.
Burada mı araba?
Bak arabama bak şimdi. Lamborghini spawn ettim.
Nerede?
Lamborghini, Lamborghini.
Nerede lan Lamborghini?
La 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 la.
Ya oğlum.
Hı.
Niye ben de değil? Gidiyor muyum lan?
Ne durdu? Araba hasar geçirdi arkadaşlar ya.
Neredesin ya? Neredesin lan sen?
Araba nerede?
Oha kaç dakika oldu? Neyse ben şuna bineyim.
Bende bir sürü araba var bedava. Beleşe araba, beleşe araba, beleşe araba.
Lan kanka bak bir ben araba sürüyor muyum? Tamam.
Hayır. Sürüyorsun. Evet sürüyorsun. Sürüyorsun hem de çok şık. Çok havalı. Oğlum sen havaya çık bir de gör. Bak. Ben spawn edeceğim şimdi. Ha. Sen bak şimdi.
Cadıya bindin. Cadıya binmişsin gidiyor. Cadıya binmiş gidiyor.
Takip et beni çünkü çok hızlı gidiyor araba. Araba. Oha domuzu ezeceğim. Aha domuzu geçtim.
Ezdin mi? Ölmedi hiç.
Ölemez ki. Çünkü oyunda domuzlar ölecek diye bir kural yok. Arabayla çarptı. <laughs> Daha güzel bir araba, farklı bir araba daha var.
Gördün mü sana?
Cadı hızlı gidiyor mu?
Evet.
Çünkü araba takıldı. Cadı şeyin içine mi girdi bak?
Neyin?
Duvarın.
Hayır. Tamam tamam.
Aa.
Sürüyor muyum?
Dur.
Sürüyor muyum?
Aa. Aha ben sürüyorum. Aa zombi mi bu? Ana kanka beraber arabaya bindik. Gel dur.
Ben attım.
Dur dur. Oradaki araba sıkışık gel. Gel. Buraya. Bak burada araba spawn ettim. Buraya gel.
Hayır.
Lan!
Kendisi gidiyor, ben ne yapayım?
Elinde olta var akıllım.
Senin içinden geçtim.
Niye gitmiyor?
Takıldı.
Ha.
Bu manevralar yapmam. Daha
Kaza oldu.
Aha.
Ben niye arabam zıplamıyor?
Araba zıplıyor.
Benim arabam zıplamıyor. Öldüreceğim lan seni. Domuza bineyim ben de bari. Lan domuz gel buraya. Hı. Tamam istiyor musun? Gel. Domuz sürüyorum. Domuz sürüyorum.
Atıldın.
Bilmedim.
Atılacaksın.
Evet.
Ben onu oynadım da. O işi daha iyi keyifli. Artık bu senin dünyan.
Yaptın mı lan?
Evet.
Aptal.
<laughs>
Kendi dünyamda oynayacağım ben de.
Hayır. Oğlum Lamborghini vuruyor. Tamam sen kendi dünyanda oyna.
Ne oynayacak? Arkadaşlar ben duram Lego oynayacağım. Lego. Lego oynamak isterim. Lego oynuyor. Tamam. Lego. Lego oynuyoruz. Ya bismillah. Uuu slow. Girdi işte girdi.
Smell smoke, perfume, whiskey and wine. And I drink down, oh, I'm even blind.
Neden? İyi Lan
For the flesh starts to wiggle my brain. I love the way the girls call my name.
ben daha
It's a big crowd today and a really good atmosphere. So we're off. Which way will this game go? And he's with the captain. He showed a bit too much to the opposition there. Oh, dispossessed there. Good interception. And he He's given possession away in a dangerous place, and this is a world-class finish. And the deadlock's broken. How will the other team respond? And the referee gets the game going again. With the captain now. Oh, well timed. Oh, that's a pointless challenge. That'll be a booking. Yellow card.
Serbest vuruş.
Read that one absolutely perfectly. Williams. Well intercepted. No doubt there. That's a yellow card. He'll need to be careful now. Surely he'll put this one away. Well taken penalty. And a coolly dispatched penalty. He'll be pleased he was able to convert.
Ve arkadaşlar bay bay diyorum size. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kaç videodur
And with the captain now. That's a free kick, and it's in a dangerous position. This is within range then.
Öldüm.
Cleared upfield. And with the defender now. Oh, that's a foul. Oh, that's confident goalkeeping there.
Haydi gitti.
Good interception. Ball's across the line, it's out of play. Long throw there. Well intercepted. What a well-timed tackle. And he's put it back for his team. Shoots, but not close enough. Let's see that one again. It's half time. A chance for the managers to do their work.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın.
I win, you lose.
Bay bay.